Efendim sıradaki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Volkan Kıyak. Volkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizinle program yapmak çok keyifli hocam. Ee, <laughs> geçmişte başka programlarda da Halef Selef çalışmalarımızdan bu yana e, güzel bir e, konuya değinmeyi, güzel bir konu başlığını birlikte çalışmayı, incelemeyi e, çok önemli buluyorum.
Teşekkür ederim.
E, <clears throat> hocam siz cerrahi estetikler konusunda uzmansınız.
Evet, uzmanlık alanım estetik cerrahi tabii ki.
Ancak estetik cerrahi. Fakat ameliyatsız estetikler diye anılan, medikal estetik diye de e, uygulanan birçok yöntem var. Bu yöntemlerden bazıları gündemde biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Hmm. Örneğin kök hücre uygulamaları, örneğin, örneğin egzozom uygulamaları e, teknik olarak birbirine benziyor olsa da apayrı e, konu başlıkları hmm. haline geldi. Bunu bir cerrahın bakış açısıyla gündeme taşımak istiyorum.
Şimdi aslında, evet, aslında şöyle, egzozom son dönemlerde bizi daha heyecanlandıran bir e, uygulama oldu. Gerçekten yetmiş yaşında diyor ki hocam diyor kök hücre yaptırdım çok yarar görmedim diyor. Ve biz de hastamıza diyoruz ki sizin kök hücreniz yetmiş yaşında yani. Ne kadar büyük bir potansiyel bekleyebilirsiniz ki? Sonuçta kök hücre olsa insanların hücreleri yaşlanıyor doğal olarak. Bu sefer e, çok daha etkin bir şey almak çok da mümkün olmayabiliyor. Egzozom olayı ortaya çıktığında tabii egzozom işte bitkisel olması, hayvansal olması birçok özellikleri var. E, tabii bunun bazı etik şeyleri var. İnsan kaynaklı olduğu zaman uygulamaların şey, etik e, anlayışlar ve hayvansal vücuda uyumlu uyumsuzluk durumları var. E, bütün bunlar e, basamak gibi düşünelim. Denenmiş, denenmiş. Son dönemde bu altın egzozom olayına gelinmiş. Bunda ise e, böyle bir hayvansal kaynaktan çok sütten kaynaklı, o da bir hayvan kaynağı ama e, yani şey gibi düşünün, e, inek doğum yaptığında insanlarda da oluyor böyle.
Ara ürün gibi.
İlk e, sütü çok değerlidir. Bu süt e, normal süt beyazdır, bu biraz daha sarıdır zaten. E, bunun e, inek onu ilk içtiğinde bütün sindirim sistemine ya, ya da insan yavrusu kendi annesinden e, o sütü içtiğinde bütün sindirim sistemi içinde büyüme hormonları ve sindirim sistemi içinde örten özel bir şey gelişiyor. Nasıl diyeyim? E, vücudu daha böyle yenileyen, e, dirençle, direnç kazandıran bir şey. Bu egzozom olayı da buradan geliyor. Bu altın egzozom böyle şey, daha çok süt kaynaklı, bu içinden arındırılan ve insanlara yapılmaya çalışan şey bu. Bu o yüzden heyecanlıyız. Gerçekten güzel sonuçlar alıyoruz. Mesela cerrahi yaptığınız hastaya da cildini gerdiğin zaman bile çok güzel güzel bütün döküntüler toplanmış oluyor. Yüzü tamamen topladığımız bir hastanın. Bir de cildinin kalitesini de değiştirmek gerekiyor.
O yüzden egzozomlardan yardım, özellikle altın egzozomdan yardım almak istiyoruz. Şimdi doktor olarak bütün doktor arkadaşlarımız şey yapıyoruz. Yani bir hastaya bir şey yaptığın zaman hafta bir hafta sonra, iki hafta sonra işte geldi, ah hocam çok güzel oldu desin istiyoruz. Yani ve bilim şu anda gerçekten e, biraz şekil değiştirmiş durumda. Yani bu egzozom olayıyla. E, tabii biz kolajenler, işte elastin uyguluyorsunuz, işte multivitaminler, işte somon D N A'lardır, bir sürü şey uygulanıyor. Hani hastaya daha duruma getirelim. E, bu da yeni bir teknoloji, güzel sonuçları var. E, dediğim gibi bunlarda mesela tek seans değil de aslında bir üç seans gibi öneriyoruz. E, bazıları bir seansta hocam bana yeter falan deyip gidebiliyor. E, bazıları hocam ya biraz daha olur mu acaba falan deyip ikinci bir seans ya da üçüncü bir seans istiyor. Böyle dört beş falan çok fazla önermiyoruz zaten. Öyle bir ihtiyaç olduğunu da düşünmüyoruz. Tabii ilerleyen dönemlerde bir yıl geçer, iki yıl geçer, sonra bir doz daha yapın der memnunsa o tip idame tedavi yapabiliriz.
Peki bu uygulama e, nasıl bir yöntemle uygulanıyor? Bu uygulama ağrılı bir uygulama mıdır? Etkinliği ne kadar sürer toplam?
İşte e, şimdi birçok yöntemler var. Mesela cilde dermabrazyon yapılıyor. İşte dermabrazyon dediğimiz cildi bir zımparalama gibi düşünün.
Soymak gibi.
E, işte lazerler soyma olur. E, bu tip şeylerde cildi eğer şey yapar, normal kupkuru cilde sürdüğünüz zaman etkinlik biraz daha farklı. E, küçük küçük delikler, cilde küçük küçük delikler açılarak yapıldığı zaman ya da dermabrazyon dediğimiz deri zımparalama gibi, soyma gibi işlemler yapıldığında, e, bu tip şeyler yapıldığında cilde sürüldüğünde de ciddi sonuçlar elde etmeye çalışıyoruz. Ve o yüzden o yaptığı iyileşme dönemlerinde onu çektiğinde daha güzel bir sonuç elde ediyoruz. Ama çok, hatta şu anda kronik yaralar var, onlara sürülüyor. <laughs> İçine işte yapabildiği kadar. Onda da böyle hızlı iyileştiğini, kapandığını görüyoruz tabii ki.
Bir yaş aralığı var mı hocam bunda? Demin dediniz ya yetmiş altı yaşında bir hastanın kök hücresi de yetmiş altı yaşında.
Ya şimdi siz de biliyorsunuz ki böyle yirmi beşten sonra kolajen üretimi dur, durma dönemine geliyor böyle.
Giderek düşüyor.
Ondan sonra gittikçe azala azala azala. E ne oluyor? Şimdi insanlar niye yaşlanıyor? Yaşlandığında şimdi genç bir insandan bir deri biyopsisi yapsak kolajen, elastin e, ve diğer e, subgrupları oldukça yüksek miktarda.
Polinükleotitler.
Hyaluronik asitler yüksek. Yaşlandığımızda ne oluyor? Bunlar azalıyor. O yüzden cildimiz kuruyor böyle. Daha böyle yaşlandı kurudu derler ya, onun gibi. E, su tutmuyor. Su tutmayınca o cildin canlılığı falan yok oluyor. E, böylece ne yapıyoruz? Bu cildi yine eski genç hastaya dönüşsün istiyoruz. Yani o cilt ona dönüşsün. İşte yok egzozom yapalım, işte orada kolajen üretimi olsun, e, o ciltte su tutsun, daha canlı, daha güzel görünsün istiyoruz. Hani bu güzel bir şey oluyor. Hani yetmiş yaşındaki hasta yarar görüyor mu? Tabii ki yani herkesin kendine göre yararı oluyor. Ama vücudunuz ne kadar gençse sonuçta aldığınız o şeyin sonucunu daha iyi alma şansınız daha yüksek oluyor. E, diyelim ki kırk yaşında bir seans yaptınız, çok güzel oldu, işte gerek olmazsa yaşı biraz ilerlemişse iki üç yapar. O da bir şekilde yararını görür. Hani dediğim gibi kök hücrelerde işte yetmiş yaşına gelmiş bir insan kök hücresi Başarılı olmaz demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama ne kadar beklenir onu da düşünmek lazım üzerinde. Yani bu gerçekten yetmiş yaşına gelmiş, onun kök hücresi de artık yaşlanmış, telomerleri kısalmış bir e, hücreler grubunda e, yenileme ne kadar başarılı olur? E, nitekim yaşlı hastalarda kök hücre çok başarılı olmadığını gör, görüyoruz.
Olmadığını da görebiliyoruz.
Yani sonuçtan yola çıkarak söylüyorum bunu.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize e, e, egzozomlarla ilgili son gelişmelerden biri olan egzozomlarla ilgili cerrahi gözüyle e, çok güzel cerrahi destek amacıyla çok güzel tespitlerde bulundunuz.
Rica ederim. Evet. Cerrahiye destek amacıyla yaptığımız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim ben de.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.